Dostlar bizden yaşımızdaki fallara doğru geledim. Sparta Spartismenler için. Yaşlarım doğru geledim. Kalın, kışkı, 20 grad, 30, 40 grad soğuk açıldı. Türkiye'lerimiz geldi. Naif brand aslında. Rostu uzun. Ben Rokya'dan ki giyip getirse, umman soğukluğunu bilintirmeyin. Hena kızardık mı? Sürekli kızgın vakti soğukluğunu bilintirmeyin. Duradan var yani kışkı. Ee, Rezmirleri yıldan başlayıp 4 x sıradan var. Bakası 385 milyon. Sveti götürülen simi sveti. Seri sveti. Para skate. Kolarına gel adam basak. Telefon, zamoklu. Filipon filipon olan şu var. Kegin yürüyüş için Yan başlarım zamoklu. Dostamın istekli kurt geleni. Fakat Kral Brent'ten tapsak da Kral Brent'in sırı